Hamilelikte zorluklar. Hamilelikte en sık karşılaşılan sorunlar, sabah bulantısı ve kusmalar, artmış tükürük salınımı, sık idrara çıkma, idrar kaçırma, bel ve sırt ağrıları, baş ağrısı, karın ağrısı, mide yanması, kramplar, varis, ödem, şişkinlik ve kabızlıktır. Ayrıca uyku sorunları, burun kanamaları, el ve ayakta uyuşmalar, vücutta kaşıntı, gebelik şekeri, zehirlenmesi, kilo alma, bel kalınlaşması, vücutta oluşan çatlaklar, saç dökülmeleri, cilt problemleri, alerji, diş sorunları, vajinal kanamalar, akıntılar, göğüslerde değişiklikler ve cinsel problemler de görülebilir. Hamilelik süresince tüm bu fiziksel problemler dışında anne adayında yorgunluk, depresyon, panik atak, unutkanlık, dikkat toparlama zorluğu, depresif duygu durumları ve ağlama krizleri gibi psikolojik durumlarda yaşanabilir. Gebelikte sabah bulantıları. Sabah bulantıları ve ani kusmalar her gebe kadın için olağan durumlardan biridir. Hamilelerin %80'inde gastrointestinal şikayetler ve yarısında çeşitli şiddetlerde kusma görülür. Ancak ikiz bekleyen gebelerde bu durum daha uzun ve sıkıntılı olabilir. Sabah bulantıları hormonların görevini düzgün yaptığının bir göstergesidir. Ancak bulantı ve kusmaların sebepleri kesin olarak bilinememektedir. Sabah bulantılarının şiddetinin farklı olmasının nedenleri arasında hormon seviyeleri, stres düzeyleri ve yorgunluk gibi etkenler sıralanabilir. Tabi nedeni ne olursa olsun, sabah bulantıları ve kusmalar anne adayları için oldukça rahatsızlık verici bir durumdur. Ve bu dönem boyunca gebe kadının eşinin, ailesinin ve doktorunun yakın desteğine gereksinimi vardır. En önemlisi gebe bu dönemin geçici olduğunu bilmelidir. Sabah bulantıları ve kusmaları tedavisi için standart olmamasına rağmen alınabilecek bazı önlemler şunlardır. Bulantı olan ilk 3 ayda az az sık sık katı, tuzlu kokusuz besinler tercih edilmelidir. Kusma yoluyla sıvı kaybediliyorsa, sıvı ihtiyacı yerine konulmaya çalışılmalıdır. Yine sıvılar da az az yudum yudum sık sık alınırsa kusma ihtimali azalır. Vitamin desteği için, vitaminlerin tek bir kerede ve kusmalar nedeniyle çıkarma olasılığının en düşük olduğu zamanlarda alınması gerekir. Mideyi bulandıracak her türlü koku, tat ve görüntüden uzak durulmalıdır. Gebeliğe faydalı olur düşüncesiyle mideyi bozabilecek yiyecek ve içecekler kesinlikle tüketilmemelidir. Hamilelik döneminde vücudunuz size yol gösterici olacaktır. Sigara kesinlikle içilmemeli ve içilen ortamlardan da uzak durulmalıdır. Mide boş bırakılmamalı, sık aralıklarla yemek yenmelidir. Aksi takdirde midede üretilen asit bulantıya sebep olabilir. Kan şekerinin düşmesi için ara öğünlerde kraker ya da kuru yemiş tüketilebilir. Ayrıca sabahleyin yataktan kalkmadan 20 dakika önce biraz kraker, galeta veya ekmek peynir yenilebilir. Bu tür gıdaların yatağın başucunda bulundurulması faydalı olur. Böylece gece açlık hissiyle uyanılırsa yataktan kalkmak zorunda kalınmaz.
Bulantıya neden olabileceğinden sabahları çok hızlı hareket edilmemelidir. Yataktan yavaşça kalkılmalı, yapılan hareketlerde kontrollü olunmalıdır. Yemek yedikten ya da kustuktan sonra mideyi bulandırmayacak diş macunu ile dişler fırçalanmalı ve iyice çalkalanmalıdır. Tüm bu önlemlere rağmen şiddetli kusması olan gebeler serum ve bulantı kesici ilaç desteklerini hekimleri ile görüşmelidirler.